Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle güzel yumuşak bir e, tığ işi arkadaşlar, örgü modeliyle geldim. İki tarafı da aynı kullanılıyor. Bakın şöyle iki tarafı da aynı. Bundan her istediğinizi yapabilirsiniz. Buna atkı çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin bebek, bebekler için, yetişkinler için. Şal da çok güzel oluyor. Ee, bebek battaniyesi, hırka, yelek, hani aklınıza ne gelirse bu örnekten yapabilirsiniz ve çok kolay. Yeni başlayanlara özellikle tavsiye ederim arkadaşlar. Mutlaka denesinler. Yeni gelen arkadaşlarım da varsa hoş geldiler. Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben gayet iyiyim. İnşallah şimdi bu örgüyü beraberce yapacağız sizinle. Şimdi ipimiz biraz kalın bir iple yapın arkadaşlar. Bunu kalın iple daha da güzel oluyor. Benim bu ipim biraz kalın. Ee, tığımı da üç beş numara kullandım. Şimdi bunun yapılışını beraberce görelim. Çok ufak bir örnek yapacağım. Ee, şu zincirimizi şöyle çekelim. Zincirinizi istediğiniz boy çekin arkadaşlar. Çünkü ilk sırada örneğimizi kuracağız. O yüzden zincir sayısı vermemize gerek yok. Şu kadar çekelim, yeter bize. Şimdi başını doladım arkadaşlar. Şuradan bir, iki tane bıraktım. Üçüncü zincirime şöyle battım. Ve hepsini bir çektim. Başını doladım. Aynı yere tekrar battım. Ve hepsini bir çektim. Bir, iki zincir çekiyorum ve aynı yere arkadaşlar tekrar batıyorum şöyle, hepsini bir çekiyorum. Başını doladım. Şu şekil yapacağız. Bir, iki, üç tane bıraktım. Dördüncü zincirimin içine battım. Hepsini bir tekrar yapalım. Kanadı kaldı. Battıktan sonra şöyle hepsini bir çekelim. Başını doluyorum. Aynı yere batıyorum ve üçünü bir çekiyorum. Bir, iki zincir. Başını doladım. Aynı yere battım. Üçünü bir çektim. Başı zincir çekmiyoruz arada. Bir, iki, üç tane zincir bıraktım ve dördüncü zincirime şöyle hepsini bir çektik. Üçünü bir çekiyoruz arkadaşlar. Bir, iki zincir. Aynı yere tekrar bir tane bir daha yaptım.
Bir, pardon özür dilerim, zincir yok burada. Bir, iki, üç tane bıraktım. Dördüncü zincirime batıp şöyle üçünü bir çektim. Aynı yere batıp çektim. Bir, iki zincir. Başını doladım. Aynı yere bir daha batıyoruz ve çekiyoruz. Başını doladım. Bir, iki, üç. Dördüncü en sondaki zincirimin içine battım arkadaşlar. Bir tane yaptım. Bir tane yapıyoruz. Bir, iki zincir. Döndüm. Şöyle. Buraya şimdi şu yuvanın içine. Bir, iki. İki zincir. Aynı yuvaya bir tane. Başını doluyorum. Şimdi şu yuvanın içine. Bir, iki. Bir, iki zincir. Aynı yuvaya bir tane daha. Şimdi buraya geçiyoruz. Bir, iki. İki zincir. Aynı yere tekrar. Başını doladım. Yuvaya geldik. Bu yuvaya da aynı. Başını doluyorum. Hepsini bir çekiyorum. Bir, iki zincir. Tekrar aynı yere bir tane daha. Başını doladım. Şurada dönüşteki zincirim var. Bakın arkadaşlar. Şuradaki ona da batıyorum. Bir tane de ona yapıyorum. Bir, iki zincir. Döndük. Şöyle. Bir tane bir sıra daha yapalım. Başını doladım. Buraya bir, iki, iki zincir. Tekrar. Buraya şimdi batıyoruz. İki tane yarım trabzan yaptım. İki zincir çektim ve aynı yere tekrar. İki zincir, aynı yere bir tane daha.
Başını doluyorum. Şimdi şu yuvaya. Bir, iki, iki zincir, aynı yere tekrar. Başını doluyorum. Şuradaki zincirimin içine de, en sondaki şu zincirimin içine de bir tane yarım trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çekip dönüyorum. Bakın arkadaşlar, bu birazcık daha kalın bir ip. Bu ondan birazcık daha ince bir ip. Bakın ikisinin arasındaki farkı, ona göre karar verin. Bu BİM'den aldığım bir ipti, kalın ipten. Bakın bunda farklı durdu, bunda daha farklı durdu. Yumuşacık oluyor. Çok güzel bir örnek. İp ince, bir ipiniz biraz ince, tığınız kalın olursa böyle yumuşacık duruyor. Yok, ipinizle tığınız uyumlu olursa arkadaşlar bu şekilde daha dolgulu gösteriyor. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.